When I met you in the summer.
Merhaba arkadaşlar. Ben Esat. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ve hala yağmur yağıyor. <clears throat> Evet, işte öyle böyle işler yapıyoruz. Fraps yine kastırıyor tabi. Anana, vay. Bir de F P S ne? Manyak. Lan Fraps. Hmm. Şu eve bir şey yapmayı düşünüyorum. Şunları alacağım. Sonra ok falan lazım. yedi tane iyi değil ya, neyse. altmış dörtlük bir ok bulmamız lazım. Ben ok yapıp geleyim, uzun sürer şimdi video, boş boşuna şey olmaz. Tamam. Arkadaşlar geri döndüm. Gördüğünüz gibi üç stack. Ee, diyeceksiniz ki şimdi sen Game Mode'dan aldın. Diyeceğim şu, evet Game Mode'dan aldım. Başka nasıl bulacağım çabucak? Allah aşkına. Sizinki de soru ya. Evet. Şimdi şuraya böyle bir sistem kurmak istiyorum. Böyle. Böyle böyle. Böyle bir şey. Bu sistem arkadaşlar. Evin önüne bir canavar veya iskeleton, zombi neyse artık gelirse onu öldürecek. Evet. Koyalım. Yok, şimdi koymayalım. İlk önce redstone alalım. Redstone'umuz bol. Redstone Allah'a şükür bol. Bol. Bal gibi, bal gibi. Evet, şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Şöyle ve içeriye giden bir şey yapmak istiyorum. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle, şöyle, böyle, böyle, böyle. Şöyle bir şey olması lazım.
Şimdi bir dakika şunu alayım elime. Ya bu olmaz değil mi ya? Tahta olacak. Taş da olur da neyse. Şimdi yok. Bu da bu, <laughs> bu da olmadı. Bu ne? Ha. Tahta koyalım ya. Ne olacak bu işler ya? Bakacağız. Evet. Böyle bir şey yapacağım. Şuraya böyle hop. Tamam oldu böyle. Şöyle gidecek. Şunu bir kapatalım. Canavarların giremeyeceği bir şekilde. Hmm. Nasıl olacak ki bu şimdi? Biraz daha taş koyalım ya. Biraz kötü kötü durdu ama. Oha, bunu alırız. Pencerenin de önüne koyduk ama. Ya akşam olmasın akşam. Of. F P S de düşük zaten yukarıya çıkana kadar. Evet, kalkalım çabuk çabuk. Şöyle böyle alalım şunu elimize. Şimdi bir dakika. Evet. Bu böyle saçma oldu ama en azından bizi koruyacak. <clears throat> Yine taş bitti ya. Bir dakika arkadaşlar, bitti. Şek-, biraz şekil de verdi aslında. Şu yukarıyı da doldurdum, tam olur. Şekil şükül bir şeyimiz olur. Yakında evin öbür taraflarını da kapatacağım. Ev tam güvenlikli olacak. Hatta bugün kapatayım ya. Bugün bu bölümde evi şey yapalım. Güvenleştirelim ve üç F P S çok kötü. Şunları bir koyayım. Hop şöyle.
Buna da şöyle bir şey. Evet. Ve crafting table'ı da <laughs> farkına varmadan kırmışım, kusura bakmayın. Crafting table'ı yukarıya alırız, sorun değil. Ya da şuraya. Zaten burası boş. Hmm. Çubuk yok muydu? Şunu da şöyle. Tamam. Şunu da ucuna bir tane taş. Yok. Böyle miydi? Evet. Bir tane. İki tane. Tamamdır. Oldu arkadaşlar. Bir tane şuraya. Bir tane de şunu da şuraya, şuraya bir tane şey koyduk mu? Deneyelim arkadaşlar. İlk önce bu. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Ve bizim oldu ok. Öbürünü deneyelim. Bu da işe yaradı gördüğünüz gibi. Böylece evimizi de korumuş olduk. Evet arkadaşlar. Bu da böylece güzel bir şey oldu. İlk önce şu evin alt taraflarını hep taşla doldurmak istiyorum. Şunu şöyle, şunu da şöyle koyalım. Ve şu taşları alalım arkadaşlar. Başlayalım, ev, evin etrafına şey koyacağız. Kapı dışında her yer kapalı olacak zaten. Uf, başlayalım. Şöyle. F P S düşük ya. Şu Fraps'ta ne sorunum var? Şekil şükürsüz olacak ama en azından korunmuş olacağız. Şuraya da bir koyalım.
Şunu da yapmasın bu. Allah olmadı ki böyle şimdi. Aman. Bolca taş koy. Ve şunu da bir kapatalım. Oldu böyle ya. Tamam, şimdi burayı kapatalım. Şöyle kapatalım. Böylece arkadaşlar Creeper Creeper gelince çok fazla zarar veremez yani. Hatta bizi göremediğinden hiç zarar.